Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerine elli yedi gün kaldı. Partiler çalışmalarını sürdürürken Milliyetçi Hareket Partisi de çalışmalarını hızlandırdı. Bu kapsamda Antalya'da belediye başkanları üç günlük kamp programına alındı.
İl, ilçe ve belde olmak üzere iki yüz otuz iki belediye başkanının katıldığı toplantıya M H P Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz başkanlık etti.
Zira bizim siyasetimizin amacı
Durmaz, deprem felaketinde çalışmaların muhalefet tarafından görmezden gelinmesini eleştirdi.
yaşanan felaketin büyüklüğüne ve koşulların güçlüğüne rağmen devletimizin mücadelesini görmezden gelerek felaketten siyasi çıkar devşirmeye çalışanları, devletimizi aciz, güçsüz göstermeye çabalayanları, devletin gönderdiği çadırın önünde çadır yok iftirası atanları da önce Allah'a sonra da milletimize havale ediyoruz.
Sadir Durmaz, Millet İttifakı'nın siyaseti yıkma üzerine kurgulandığını söyledi.
Siyasetlerini yapmaktan ziyade yıkmak üzerinden kurgulayan yuvarlak masa müdavimlerinin geçtiğimiz günlerde kamuoyuna açıkladıkları ortak mutabakat metinlerinde yerel yönetim alanında H D P'ye, hukuk alanında FETÖ'ye, savunma sanayinde Batı'ya selam çakmaları, yine yakın zamanda ortada olmayan iktidarı paylaşma kavgasına tutuşmaları, bu masanın nedenli güvensiz ve krize açık bir oluşum olduğunu aşikar etmiştir.
Durmaz konuşmasında altılı masayı kaos masası olarak değerlendirdi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın muhalefete destek açıklamalarıyla birlikte değerlendirildiğinde, kaos masasının Türk milletine müstemleke bir ülke olmaktan ve yedi partili, yedi Cumhurbaşkanı yardımcılı bir koalisyondan başka hiçbir taahhüdünün olmadığı aşikardır.
Durmaz, on dört Mayıs'taki seçimlerin ülkenin geleceği açısından önemli olduğunu vurguladı.
Zira bu seçimde ya milli hak ve çıkarlarımızı korumaya devam edeceğiz ya da ülkemiz üzerinde hesap yapan küresel güçlere teslim olacağız. Ya istikrar ve istikbalimize sahip çıkacağız ya da krize, kaosa ve kargaşaya boyun eğeceğiz. Bu ülkeye